İyi günler sevgili dinleyicilerimiz. Kadıköy Belediyesi Göztepe Gönüllüleri Eğitim Komitesi için hazırladığımız Türkçemizi Koruyalım programına hoş geldiniz. Bugünkü konuşmamıza Mümtaz Soysal'ın kaleme almış olduğu dilin önemini anlatan yazıdan kısa bir bölüm okuyarak başlamak istedik. Dil, kimliğimizin ayrılmaz bir parçasıdır. Örneğin Türkseniz, kimliğinizin bir parçası da Türkçedir. Kimliğinizi yaralamak, kişiliğinizi, dolayısıyla onurunuzu yaralamak olur. Onun için bana göre doğru ve güzel Türkçe titizliği göstermeyenler çoğu zaman ülkelerinin onurunun da zedelenebileceğini fark etmezler. Bu çok önemli hatırlatmadan sonra bugün ele alacağımız kelimelere gelelim. Geçtiğimiz haftalarda A ünlüsünü gereksiz yere uzatarak bazı kelimelerin anlamını bozduğumuzdan söz etmiştik. Örneğin tarikat kelimesini tarikat gibi okuduğumuz halleri söylemek istiyorum. Bugün ise A ünlüsünü kısa okumamız gereken bazı kelimelerden söz edeceğiz. Örneğin lakap. Arapça kökenli olan bu kelime çok kez lakap diye okunuyor. Hatta o kadar ki yanlış telaffuzu neredeyse doğrusunun yerini almış durumda. Oysa yalın hali de, ek almış hali de kısa okunmalı. Lakap gibi, lakabı gibi. Anlamı bir kimseye, bir aileye kendi adından ayrı olarak sonradan takılan, o kimsenin veya ailenin özelliğinden kaynaklanan ad olarak veriliyor Türk Dil Kurumu Güncel Sözlüğü'nde. Bir örnek verirsek, Kıvırcık Mehmet diye lakabı vardı dedemin. O da sevdiğine Gonca Gülüm diye lakap takmıştı gençliğinde. İkinci kelimemiz yine Arapça kökenli olan ve olay, olgu anlamına gelen vaka kelimesi. Çok kez ikinci a'yı uzatarak vaka şeklinde okuyoruz. Oysa ek aldığında bile a'yı kısa tutarak vakası, vakayı gibi okumak gerekir. Eskiden bu kelime Osmanlı alfabesinin Türk alfabesine uymaması nedeniyle kesme işaretiyle yazılıp okunurdu. Vak'a şeklinde. Sonradan bu işaret kaldırıldı. Neşe, sanat, meşale gibi kelimeler de böyleydi. Fakat onlardan da kesme işareti kaldırıldı. Bugün için neşe, sanat, meşale, asla meşale değil olarak telaffuz ediyoruz. Vaka çok kez yerini olay, olgu kelimelerine bırakmış olsa da hala polisiye vaka, zabıta vakası, klinik vaka gibi tamlamalarda kullanılmaya devam ediyor.
Yanlış okunuşu doğru telaffuzunun yerini tamamen almış gibi görünen diğer kelimemiz rakip. Herhangi bir işte, bir yarışta birbirini geçmeye çalışan, aynı şeyi elde etmeye uğraşan kimseler anlamındaki rakip, maalesef artık daha çok rakip şeklinde telaffuz ediliyor. Ek aldığı zaman rakibi gibi okunan bu kelime, Arapça kökenli bir isim ve tekrar edelim, rakip değil, rakip şeklinde telaffuz edilmeli. Son kelimemiz, yanlış olarak ikinci A ünlüsünü uzun okuduğumuz akraba kelimesi. Bu kelime çok kez akraba gibi telaffuz ediliyor. Oysa son iki A ünlüsü de kısa okunarak akraba şeklinde telaffuz edilmeli. Şimdi lakap, vaka, rakip, akraba ve devamlı yanlış okunduğu için meşaleyi de içine alan örnekler verelim. Dağdelen, ailemize atalarımızdan kalan bir lakaptır. Günlük vakaları daha çok televizyondan takip ediyorum. Yaşamımda en unutamadığım vaka, tren yolunda kaza geçiren bir çocuğun yara almadan kurtulmuş olmasıdır. Akrabalarımız yaşamımızda önemli yer tutarlar. Akraba ilişkileri sağlam olan kişiler kendilerini güvende hissederler. Atletler olimpiyat meşaleleriyle Ankara'dan yola çıktılar. Meşaleyi taşıyanların gururları yüzlerinden okunuyordu. Hoşça kalın. Dilimize sevgiyle, saygıyla ve doğru Türkçeyle kalın. 15 gün sonraki Cuma günü tekrar görüşmek üzere.